Merhabalar efendim, merhabalar. Hoş geldin Tülay abla. Nasılsın, iyi misin ablacığım? Ya olabilir yani. Gacıya madilik yapmışım, etmişim. Ayrı konu. Ama kimse kimseye kalkıp da bir şey gönderiyorsa, kimse kalkıp da yüz kırk dokuzuncu madde olaraktan göndermiyor. Yani şey, ha, gönderiyorlar, ediyorlar. Allah Allah. Göndermesinler. Gönderdikleri zaman da başa kalkmasınlar yani. Araları bozulunca. Onu söylüyorum. Hemen biriyle tartışıldığı zaman ee, sandviçler ortaya çıkıyor, paylaşılıyor. Ee, yok e, bilmem ne. Yemin ederim Günnur'a helal olsun. Bir de bu Zeynep'e helal olsun. Yemin ederim. Bir de bana helal olsun. Ha ben söylemek zorundaydım tek dişi. Mehmet abiye. Söylemek zorundaydım. Çünkü niye? Dar yere düşmüş. Dört duvar arasına. E dedim ki Zeynep Hanım'dan dedim beş yüz T L geldi. beş yüz T L'de ben abime gönderdim Adana'ya. Abim götürdü arabasıyla kapıdan yatırdı. Bunu söylerim. Bu ayrı konu. Yani. Ama yok.
Ee, ya o zaman Gündür, Gündür hanımefendi bana neler neler aldı bak şu an mesela sinirlidir bana. Ben de ona çok sinirliyim. Neler neler yaptırdı evime. E, kalkıp da biz bunu herhangi bir e, sosyal medya e, mecralarında e, Gündür benim başıma kalktı mı veya ben Gündür'ün e, başına kalktım mı? Hayır. Böyle şeyler olmaz efendim. Olmaz. Olabilir. Belki başka bir ihtiyacı vardı. Çamaşır makinesi alamadı. Belki borcu vardı. Kadın zaten söylüyor oradan. Benim diyor e, babamdan kalan diyor kredi çekiyorum diyor. Bilmem ne şudur budur. Gelen yardımlar oluyor. Beni sevenler oluyor diyor. E yani alamamıştır. Belki o anda o çamaşır makinesinin parasını başka bir yere borcu vardır. Oraya ödeme yapmıştır. Veya yemiştir. Niye pirzole almıştır. E siz gönderdiniz, sizden çıktı. Ben sizde takazalık buluyorum. Takazalığın diğer adı ne? Başa kalkmak. Olmaz. Doğruya doğru. Yalan mı kız? Kader. Kader diyemezsin. Sen kendine ettin. Ya. Bir de şuna çok kızıyorum. Gruplaşma olaraktan birinin üzerine geldiklerinde işte ben burada haklıyı haksızı görüyorum. Teke tek geleceksiniz. Öyle gruplaşma, çeteleşme olaraktan aciz bir insanın üzerine gitmeyeceksiniz.
Yok, ben e, kendimi Şengül yerine koydum canım. O da yalnız, yalnızlık Allah'a mahsus. Ben de yalnızım. Yalnızlık Allah'a mahsus. Yapılan, gönderilen iyilikler başa kalkılıp dekontlarla, aa neden bu konuda haksızım canım? Zeynep sana ee, yirmi bin T L'ye gardırop aldı da on bin T L'sini gönderdi. E Amsterdam. He? Ondan sonra on bin T L göndereceğini yirmi bine çıkarttın. Yani toplamda otuz bin T L'ye. Öyle mi? Ha. Ha. Bu konuda ben haksız değilim. Yarın ben biliyorum nerelere gideceğimi. Mogan Gölü'ne gideceğim. Mangal yakacağım. Hı hı. Dur biraz konuşayım ben burada. Fulya'yı e, ararım ben. Diğer telefonumdan e, ararım ben. Burada konuşayım ben. Gerçekleri. Ondan sonra. Kimse aciz değildir. Hepimiz aciziz. Allah'ın yarattığı kullarıyız. Aciz olan insanlarız. Eğer birbirlerimize bu şekilde destek olup sonrasında tartışma aramızda kırgınlık olup da bu tür şeylerde eğer başa kalkın, kalkınıyorsa, yok e, evraklara dökülüyorsa yazıklar olsun diyorum. Yani.
Her insan, her Allah'ın yarattığı kul acizdir. Allah katında acizdir. Bunu bilin istiyorum. Kimse kimseden üstün değildir. Herkesin gideceği yer bellidir. Dünya malı eldeyken hep düşmanlar dost olur. Elde bir şey kalmayınca dost bile düşman olur. Zengin fakir olsan da hepimiz bir insanız. E sen de dokuz aylıksın, söyle nedir farkımız? Şu üç günlük dünyada bir gün sen de göçersin. Kefenin cebi yok ki serveti götüresin. Paran pulun var diye bu kadar zalim olma. Senden büyük Allah var, söyle nedir farkımız? Çile çekmeye mi geldim yalan dünyaya? Mutluluklara döndüm gözyaşlarıma. Gelin olmak isterken telle dolana yana, çeyizlerim birer birer yasa büründü. Gözlerimden nurlar döktüğüm, kendi ellerimle diktiğim o bembeyaz gelinliğim, aman aman aman, şimdi karalara büründü. Yalan dostlar Yalan imiş. Gördüklerim hayal imiş. Bahçevansız bir bahçeymiş. Yalan dostlar, yalan imiş. Bahçevansız bir bahçeymiş. Bana göre değil, değil dünya. İşte derdim derman hani, nerede Sultan Süleyman'ı, kimler almadı bu cani? Bana göre değil, değil dünya. İşte derdim derman hani hani, nerede Sultan Süleyman'ı, kimler almadı bu canı? Yalan dünya, yalan, yalan imiş. Öylesine acıyı tatmadım. Yokluğuna alışamadım. Benden çok sevene gitse yanmazdım. Nasıl sevdim bilirsin Allah'ım. Öylesine acıyı tatmadım. Yokluğuna alışamadım. Benden çok sevene gitse yanmazdım. Nasıl sevdim bilirsin Allah'ım. Hani bizim sevdamız devirirdi dağları. Hani bizim sevdamız eritirdi buzları. Zamansız esti bak ayrılığın rüzgarı. Hani bizim sevdamız Hani bizim sevdamız eritirdi buzları, hani bizim sevdamız devirirdi dağları, hani bizim sevdamız eritirdi buzları, hani bizim sevdamız. La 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 lay lay lay. Hmm. La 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 lay la lay. Hmm. La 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 lay lay lay. Hmm. Hani bizim sevdamız. Antep'ten ötedir Maraş'ın yolu. Geçmez oldu buradan kardeşin yolu. Kapımı çaldı da bir kara haber. Kırıldı gönlümün kanadı kolu. Kırıldı gönlümün kanadı kolu. N'oldu kardeş? N'oldu, n'oldu? Yolda mı kaldın? Doluya mı düştün? Darda mı kaldın? Bir zalim elinden yaramı aldın. Antep'i Maraş'ı başıma yıktın. N'oldu Keko, n'oldu n'oldu, yolda mı kaldın? Doluya mı düştün, darda mı kaldın? Bir zalim elinden yaramı aldın. Antep'i Maraş'ı başıma yıktın.
Geleceksin diye gözüm yoldaydı. Geleceksin diye gözüm yoldaydı. İçimdeki ateş o gün soldaydı. Nereye gittin kardeş? Neydi acelen? Keşke kalan ömrüm benim olsaydı. Birazdan alıyorum. Ne oldu kardeş? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?